Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere lif yapabileceğiniz ve özellikle bebek battaniyesi yapabileceğiniz bu modelin yapım aşamalarını anlatacağım hanımlar. Çok güzel, gerçekten de çok güzel, iki renkle örebileceğiniz, hiç yormadan, sıkmadan, eziyet etmeden ortaya çıkan bir model. Şimdi hep birlikte başlayalım. Yapacağınız iş kadar zincir çekiyorsunuz hanımlar. Yani bebek battaniyesi ise bebek battaniyesi boyunda zincir çekeceksiniz. Lif ise lif boyutunda zincir çekeceksiniz. Ben model amaçlı şöyle 20-21 kadar zincir çekerek başlayacağım. 1, 2, 21 kadar zincir çekiyorum. Zincir çektikten sonra yapımına başlıyorum. Evet hanımlar, kamera açımı büyütüyorum. Yapacağınız iş kadar zincirimizi çekelim. Bunu yine diyorum, ben model amaçlı videolar çekiyorum arkadaşlar. Bana gelen modelleri sizlere yapım aşamasını sunuyorum. O yüzden böyle küçük anlatacağım. Ama sizler yapacağınız iş kadar zincir boyunuzu çekerek işinize başlıyorsunuz. Şimdi zincirimizi çektik. İlk yandaki zincire batıp bir sık iğnesi yapıyorum. Yani sık iğnesi çalışması bu zaten hep. Bir yandaki zincire batıyorum, yine sık iğnesi yapıyorum. Onun yanındaki zincire batıyorum, sık iğnesi yapıyorum. Zincirin üstüne bütün zincirlere batarak sık iğnesi yaparak zincir sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Bunu bebek ipleriyle kullanırsanız, ben lif ipinden gösteriyorum. Bebek battaniyeleri yaptığınızda bebek ipleriyle yaparsanız daha güzel olur. Gerçi lif ipleri de yumuşak oluyor ama zincirlerin üzerine batıp sık iğnesi yaparak zincir boyunca gidiyoruz bu sırada arkadaşlar. Zincir boyunca zincirlerimizin üzerine battık ve sık iğneler yaptık hanımlar. Bir zincir çektim, dönüyorum. Bakın şöyle yapıyoruz. Belli zaten batacağımız yerler. Gördünüz mü sık iğnelerimiz? Hemen bir zincir çekip dönüyorum. Çünkü kasmasın diye bir zincir çekip dönüyoruz. Sık iğnesi yapıyorum yine. Sık iğnelerin üzerine batıp sık iğnesi yapıyorum. Çok keyifli bir çalışma hanımlar. Sadece ilk sırada ilk zincirlere batarken belki zorlanabileceksiniz ama gerisi çok güzel ve keyifli bir çalışma. Sık iğnelerin üzerine batarak yine sık iğnesi yapıyorum baş tarafa kadar. Bunu 5 sıra yapıyoruz hanımlar. 5 sıra sık iğnesi gidip gele gele 5 sıra sık iğnesi yapalım. Evet hanımlar, bakın 6 sıra ördük. Sık iğnesi yaptık. Şimdi ikinci renk ipimi bağladım pembenin üzerine. Bir zincir çektim.
Şimdi ilk şeyime batıyorum bakın. Sık iğneme battım. Şimdi ikinci sık iğneme nasıl batıyorum? Hemen yanına değil bakın. Bir altına, yanının bir altına batıyorum. Şöyle hafif ilmeğimi uzatıp kapatıyorum. Üçüncü sık iğneme batmam için şu takip eden sık iğnenin bir altına batıyorum. Şöyle çekip ilmeğimizi uzatarak kapatıyoruz. Dördüncü sık iğnemi bakın bu hizadan bir alta inip buraya batıyoruz. Yanındakinin buraya batıyoruz. Yani böyle gitmiyoruz. Bakın bu hizadan buraya batıyorum. Böyle ilmeğimi uzatarak kapatıp sık iğnesi yapıyorum oraya. Bakın. Şimdi beşinci sık iğnemi bakın. Bu hizası yanı bir altına batıyorum. Ve ilmeğimi çekip ilmeğimi şuradaki boyca çekiyorum. Buraya kapatıp sık iğne yapıyorum. Bakın. Şimdi bunun bir yanına bir altından yanına batacağım. Yani şuraya batıyorum. Bakın burası yanı, bir altı. Altıncı sık iğnemi de öyle batıp şuradaki örgüm boyunca ilmek çekiyorum ve kapatıyorum. Bakın. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Sık iğnemize tekrar devam ediyoruz. Bakın hemen yandakine bir tane sık iğnesi yapıyorum. Sonra diğer yandakinin bir altına iniyorum. Bak hemen yandaki sık iğnenin bir alt sırasından alıp yapıyorum. Sonra 1, 2, 3. yandakinin 3. sırasından batıyorum. Sekme sekme iniyoruz yani arkadaşlar. Örgümüzün boyunca ilmek çekip kapatıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şöyle göstereyim. Buraya battık ya. Bir yanına geçiyoruz. Bir yanı şurası, hemen altına iniyoruz bakın. Şu hiza. Bir yanı bunun altına hemen. Böyle sekme sekme onluyor. Şimdi hanımlar bakın. Buraya ineceğim. Şimdi buraya batacağım. Battım. İlmeğimi örgüm boyunca uzatıp orada kapatıp sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakın 6.'yı yapacağım. Şuraya batacağım. Şurası onun yanı ve bir altı. Buraya batıyorum. Ve örgüm boyunca ilmek çekip orada kapatıyoruz arkadaşlar. Benim ipim iki katlı olduğu için biraz açılıyor gibi oldu. Şu araları. Tek kat iple de olabilir, daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz tekrardan. Bir hemen yanındaki sık iğneye en baştan battım. Kapattım. Yanındaki ikinci sık iğnenin bir altından girip batarak sık iğnemi yaptım.
Üçüncü sırada bakın, üçüncü sırada buradan. Üçüncü sıradan battım. Çok keyifli bir model. Bakın dördüncü sırada buraya batacağım. Buraya. Bir alttan yandan bir alta geçiyoruz. Yani aynı sık iğne yapar gibi ama örgünün üzerinden batıyoruz. Bakın şimdi. Şimdi buraya batacağım. Uzattım. Bakın. Şimdi buraya batıyoruz. Ve ilmeğimizi örgümüz boyunca uzatıp burada kapatıp sık iğnemizi oluşturuyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? İki tane boş kaldı. Onları da normal sık iğne yapıp bu örnek için parça arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz. Bakın. Bir zincir çektim. İlk sık iğneme battım. Sık iğnemi yaptım. İkinciye battım. Sık iğnemi yaptım. Üçüncüye battım. Sık iğnemi yaptım. Yani ben 20 tane sık iğne üzerinde başlamıştım. Yine sık iğnelerim 20 tane olacak arkadaşlar. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. 10, 11, 12, 13. İki taraflı bir model oluyor bu. İki taraflı da kullanabileceğiniz bir model. 14, 15, 16, 17, 18, 19, ilk baştaki sık iğnem 20. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Burada ipleri bir şöyle şey yapalım. Mesela bu pembeyi daha sonra kullanacağız ya, 6 sıra sonra. Bu iki sıramızı yaptık şimdi beyazla. Şimdi şöyle beyazın altında pembeyi bakın. Alttan beyazı geçirip pembeyi üste doğru çıkarmış olalım şöyle. Yani her sırada bunu yaparsak kenardan ipimizi yürütmüş oluruz. Bir zincir çektim. Bakın pembem yukarı çıktı. Her sırada yukarı çıkacak bakın. Şimdi bir zincir çektim. Bir ilk sık iğneme battım. Sonra ikinci sık iğneme sık iğne yapıyorum. Üçüncü sık iğneme sık iğne. Yine bu üçüncü sıramız sık iğne. Toplamda 6 sıra. Şöyle gideceğim üçüncü. Tekrar geleceğim dördüncü. Tekrar gideceğim beşinci. Tekrar gideceğim altıncı. Sonra pembe ipime geçeceğim arkadaşlar. Yine üçüncü sıram 6 sıra olana kadar sık iğne yapayım. Tekrar göstereyim. Şurayı tekrar göstermek istiyorum hanımlar. Bakın buraya geldik, hani pembe ipim bakın bir alt katta kaldı. Ne yapıyoruz? Bakın beyazı altından alıp Bakın bu da yukarı çıkmış oluyor şöyle. Buraya bir tane zincir çekerek dönüyorum ya, kenardan yukarı çıkıyor. İpimizi yürütmüş oluyoruz. Bir zincir çektim. Bakın bu hizamıza geldi. Bir zincir çektim. İlk sık iğneme battım. Yine bir kez daha gidip geleceğim. Sonra beyazın üstüne pembe iple kuracağız. İki sıra daha buraya kadar geliyorum. Sık iğnem. Toplamda 6 sık iğne yapıyoruz. 6 sıra. Şimdi bu 4 yaptım. 5.ye gideceğim. 6.ya gideceğim. Sonra pembe ipime geçeceğim. Evet hanımlar, şimdi pembe ipime geçiş yapıyorum. En başa kadar geldim. 6 sıra sık iğnemizi yaptık. Birinci sık iğnemize bu modeli kurduk. Sonra 6 sıra, toplamda 6 sıra ördük modeli kurarken. Yaptığımız sırayla birlikte. Şimdi pembe ipime geçiş yapıyorum. Bir zincir çektim. Pembe ipimden döndüm. Şimdi ilk sık iğneme bir tane battım hanımlar. İlk sık iğneme bir tane battım. Şimdi bakın bu ikinciye hemen yanından değil bir altından batıyorum. İkinciyi öyle battık. Bakın şimdi üçüncüye 1 2 sayarak bakın. 1 2 3 buradan batıyorum alttan. Sekmen sekmen olmasının model o oradan oluyor. Şimdi dördüncüye bakın. 1 2 3 4 buradan batıyorum. Şimdi beşinciye bakacağız hanımlar. Batacağız. Bakın. 1 2 3 4 5 buradan batıyorum. Ve şöyle ipimi örgüm boyunca çekip orada kapatıp sık iğne yapıyorum. Gördünüz mü? Bakın şimdi altıncıya batacağız. Altıncıya da tam buradan batıyorum ve kapatıyorum. Gördünüz mü hanımlar? Şimdi tekrar başlıyoruz. Birinciye bir tane battım. İkinciye yanındaki sık iğnenin hemen alt sırasından batıyorum. İkinci sırasından. Üçüncüye bakın 1, 2, 3 buradan batıyorum. Şöyle göstereyim daha rahat anlaşılsın diye. Bakın bir alt sırasından. Bakın dördüncüye yanındaki sıranın dördüncü sırasından batıyorum. Beşinciye bakın buradan batıyorum. Ve ilmeğimi örgüm boyunca çekip orada sık iğne yapıyorum. Altıncı bunun sırasına denk geliyor hanımlar. Yanındaki örgümüz böyle gidiyor arkadaşlar. Bakın.
Şimdi bakın yine başlıyorum. Birinciye sık iğnesini birinci sıradan battım. İkinciye ikinci sıradan battım. Üçüncüye üçüncü sıradan battım ve şu örgüm boyunca ilmeğimi uzatıp burada sık iğne yapıyorum. Dördüncüye dördüncü sıradan battım. Beşinciye beşinci sıradan battım ve ilmeğimi uzatıyorum örgüm boyunca, burada sık iğne yapıyorum. Ve altıncıya bakın buraya denk geldi altıncı. Yani son bakın aynı hiza bunların. Aynı hizalarına denk geliyor. Evet hanımlar, iki tane de ben sık iğnesi yapıyorum modelimi çektiğim zincir öyle denk geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? İnşallah anlatabilmişimdir. Şimdi ne yapıyoruz? Bir zincir çekip dönüp bu birinci sıramız oluyor. 5 sıra daha sık iğne yapıyoruz. Buraya denk geldiğinde 6 sıra oluyor toplam. Bu birinci sıramız. 6 sıra daha toplamda 6 sıra olunca buraya denk geliyor. Beyaz ipe geçip modelimizi kırıyoruz. Bakın buradan böyle sık iğne yaparak gidiyoruz her battığımız tepeye tekrardan sık iğnesi yaparak baş kısma gidiyoruz arkadaşlar. Modelin anlatımı böyleydi. Bu modelde neler olur? Çok amaçlı örgü. Battaniye olur. Bebek battaniyesi, lif bile olur. Yani bebek eşyalarında kullanacağınız şeyler olur. Sizlere kalmış hanımlar. Modelin yapım aşaması böyleydi. İnşallah anlatabilmişimdir. İşte hanımlar, beyaza da gelince aynı işlemi pembenin üzerinde beyaz iple yapıyoruz. İnşallah anlatabildim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.